Gümüşe doğru şekilde nasıl yatırım yapılır? Gümüş piyasası son 20 yılda dalgalı bir seyir izledi. Özellikle 2010'ların başında büyük bir geri çekilme gözlenen gümüş piyasasında, şimdi yeni arzın düşük fiyatlar ile çevrelenmesi durumunda ve endüstriyel talepten yararlanabilecek bir yatırım olarak görülüyor. Yine de birçok yatırımcı nasıl gümüş satın alınacağını veya gümüşe yatırım yapmanın neden kazançlı olabileceğini henüz bilmiyor. Gümüşe yatırım yapma yolları. 1. Gerçek gümüş satın almak. Gümüşe yatırım yapmanın en net yolu, piyasadan fiziksel gümüş satın almaktır. Külçe ve madeni para şeklinde mevcut olan fiziksel gümüş, çoğu değerli metal satıcısı tarafından boyut ve formatlarına göre satılmaktadır. Genellikle tek onsluk küçük madeni paralar VB veya 1000 ons kadar büyüklükteki gümüş külçeleri bulabilirsiniz. Külçe gümüşe sahip olduğunuzda, doğrudan gümüş piyasa fiyatını takip etmesi sizin için bir avantaj olabilir. 2. Gümüş ETF'si satın almak. Tüccarlar için gümüşe sahip olan ve borsada işlem gören fonlar, doğrudan gümüş külçesine sahip olmanın fiziksel dezavantajlarına uğramadan etkili alternatiflerinden biridir. Bir gümüş ETF'sinin her bir hissesi, belirli bir gümüş miktarına karşılık gelir ve genellikle gümüş fiyatlarını oldukça yakından takip ederler. Herhangi bir yatırım fonu veya ETF'de olduğu gibi, gümüş ETF'leri de hissedarlarından tahsil ettiği gider oranları bulunmaktadır. Ancak bunlar oldukça mütevazı olma eğilimindedir. 3. Gümüş madenciliği hisseleri. Borsa yoluyla gümüşe yatırım yapmanın bir başka yolu da gümüş madenciliği şirketlerinin hisselerini satın almaktır. Gümüş madenciliği hisseleri, gümüş fiyatları yükseldiğinde genellikle değer kazanır ve gümüş düşük performans gösterdiğinde de düşüş gösterir. Gümüş külçedeki belirli bir fiyat artışında, madencilik stokları yüzde olarak bu miktarın birkaç katına çıkarak karşılık verir. Neden gümüşe yatırım yapmalısınız? Altın ve diğer doğal kaynaklar gibi, gümüş de bir emtia olarak halka açık, fiziksel bir varlık olarak sınıflandırılır. Fiziksel varlıkların fiyatları genellikle hisse senedi ve tahvillerin tersi yönünde hareket etmektedir. Bu nedenle birçok yatırımcı, kriz dönemlerinde, siyasi kargaşa zamanlarında ya da borsanın kötü gidişatında gümüş gibi emtialara yönelmektedir. Gümüş yatırımı, farklı faktörlerden etkilendiği için portföyünüzü hisse senetleri veya diğer menkul kıymetler karşısında çeşitlendirmek ve dengelemek için oldukça iyi bir yol olabilir. Enflasyondan korunma görevini gören gümüş, fiziksel bir varlık olarak, dolar veya diğer para birimlerinden farklı olarak içsel bir değere sahiptir. Gümüş, değerini uzun vadede ve faiz oranları düşük olduğunda koruyarak iyi sonuçlar verir. Bu sebeplerden gümüş, altın gibi bir yatırım işlevi görür ve güvenli liman rolüne hizmet eder.
Sizin için doğru gümüş yatırımı hangisidir? En iyi gümüş yatırımı, ihtiyaçlarınıza bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Bir emtia olarak gümüşe mükemmel bir şekilde yatırım yapmak istiyorsanız, fiziksel külçe veya gümüş ETF'leri iyi bir tercih olabilir. Ancak bu emtiayı uzun süre tutmak ya da hızlı ticaret ile mi ilgileneceğinize bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Madencilik hisseleri genellikle sermaye odaklıdır ve çoğu temettü ödemez, ancak borsa için oldukça uygunlardır. Gümüşe yatırım ne şekilde olursa olsun, herkes için uygun bir yatırım değildir. Son olarak, piyasanın kazanç için olgunlaştığına inanıyorsanız, artık gümüş ile ilgili içgüdülerinizin sizi yönelttiği şirketlere bakmak size büyük karlar sağlayabilir.